Araştırmacılar plastiği icat ettiler ve kırıldığında onu tamir etmek için sadece basit bir saç kurutucusunun bile sağlayabileceği ısıyı kullandılar. Böylece kırık kendi kendini tamir etti. Bu uzun süre elektroniğin problemlerini çözebilirdi. Ama bir bileşen önce ısıtılıp sonra soğutulduğunda etrafını saran plastiği zayıflatır. Onlar elektronik iletişimin ağır işçileridir. Telefonda söylediğiniz her söz veya internette tuşladığınız her karakter her zaman gideceği yere bu saç kılı inceliğindeki liflerin, optik liflerin içinden geçerek gider. Bir optik lifin yapılışı geniş cam bir tüple başlar. Öncelikle ambalajları açılır. Sonra aşındırıcı hidroflorik asit banyosuna yatırılırlar. Bu yağlı tortuları ortadan kaldırır. Sonra tüplerin her biri diplerinden torna tezgahına yerleştirilir. Tüpler kendi etraflarında dönerken hidrojen oksijen aleviyle ısıtılırlar. Tüpler beyaza dönerken gittikçe birleşebilmeleri için en uygun sıcaklık seviyesine yaklaşır. iki bin santigrat derecede iki tüp eriyerek birleşir. Bu yeni daha uzun tüp başka bir torna tezgahına yerleştirilir. Tüp dönerken bir kimyasal gaz karışımı içine enjekte edilir. Bu arada çapraz ısıtıcı her şeyi ısıtmaktadır. Bu gaz karışımı doğada oldukça fazla bulunan sıvı halindeki silikon ve transistörler ve diğer elektronik aygıtlarda yarı iletken olarak kullanılan kalay benzeri bir madde olan germanyumdan oluşur. Gazlar ısınırken cam tüpün içine beyaz bir iz bırakmalarına neden olan kimyasal bir reaksiyona uğrarlar. Isı en sonunda optik lifin çekirdeğini oluşturacak isi eriterek şekillendirmeye başlar. Cam tüpün kendisi daha sonra lifin kaplaması olacak. Yeteri kadar eritilmiş is oluştuğunda isin kendisi cam haline gelene kadar ısıtılır. Sonra içindeki yeni cam kadar yumuşak olana dek cam tüp ısıtılır. Şiddetli ısı eninde sonunda tüpü daraltacak ve sağlam bir çubuk haline getirecektir. Optik lifin iç yapısı tamamlanmıştır. Ama hala çok iri yapılı bir çubuktur. Bu yüzden sonraki adım onu inceltmektir. İlk olarak cam tüp daraltılmamış bölümünden ayrılır. Sonra asıl şekli verilmek üzere germe kulesi adlı cihaza dikey olarak yerleştirilir.
Germe kulesinin iki bin santigrat derecedeki fırınında cam tüpün son halinden önceki biçimi son bulur. Cam yumuşar.